Zayıflama iğnesi kullanıyor musunuz? Evet. Kullanan çoğu kimse bu soruya hayır cevabı da verecektir. Niye? Çoğu kimse zayıflama iğnesi kullandığını saklıyor. Diyor ki ben kendi çabamla kilo verdim diyor. Aslında bu utanılacak bir şey değil. Yani zayıflama iğnesi kullanmak ayıp değil. Yasa dışı bir şey değil. Bunu bilin. Şu anda gerçekten yeni yeni iğnelerimiz de var. Biliyorsunuz şu anda en çok kullanılan semaglutid ve tirzepatid var, haftalık tedaviler. Kullanalım mı kullanmayalım insanlar düşünüyor piyasa isimleriyle Ozempic ya da Wegovy ya da diğeri tirzepatid, Mounjaro ya da Zepbound. Biz bunları kullanıp kullanmayacağımızı halen tartışırken yeni zayıflama iğneleriyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Evet, bugün zayıflama iğnesi tedavisindeki gelecekten bahsedeceğim. Şimdi bu noktaya nereden girdik? Bu iğnelerin büyük bir kısmı GLP-1 agonisti dediğimiz bir sistem üzerinden etki ediyor ve çoğunlukla bunlar ilk olarak ne olmuştu? Şeker hastalığı için geliştirilmiş iğnelerdi. Sonra fark edildi ki gerçekten kilo verme konusunda da çok etkinler ve kilo verme konusunda da endikasyon aldılar. Peki etkinlikleri nasıl? Gerçekten bunlar etkili tedaviler, etkili iğneler ama çalışmalarda çok devam ediyor ve muhtemelen 2026 ve 2027'de artık daha fazla seçeneğimiz olacak. Daha fazla seçeneğimiz olacak. Artık sadece GLP-1 agonist üzerinden değil, yani sadece bir yol üzerinden değil, farklı farklı yollar üzerinden de etkileşim olarak kilo vereceğiz. Yani biliyorsunuz kilo almanın çok faktörü var. Vücutta da farklı farklı yolakları var. O açıdan farklı yollardan saldırı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bakıldığında semaglutid, yani piyasada bilinen ismiyle Ozempic, bir GLP-1 agonisti. Onun dışında tirzepatid, Mounjaro ismiyle biliniyor. O çift etkisi var. Hem GLP-1 agonisti hem de GIP üzerinden etki ediyor. Şimdi ve etkinliğinin bir miktar daha fazla olduğu görülünce bu sefer daha farklı yolaklar üzerinden de ilaçlar geliştirmeye başlandı ve yakında gelecek Kagrisema, semaglutidle beraber farklı bir maddenin kombinasyonu ve şu saptanmış, biliyorsunuz semaglutidde bir sene içerisinde yaklaşık %15 kilo verme var. Bu kombine formda Kagrisema'da 6 ayda aynı düzeye varıyorsunuz. Bakın daha erken dönemde hedefe varıyorsunuz. Bu saptanmış bakıldığında. Tabii gelecek deyince hemen herkes retatrutid diyor. Retatrutid iyi bilinen bir etken madde. Üçlü etkisi var. GLP-1, GIP ve glukagon üzerinden etki gösteriyor ve şu anda faz 3 çalışmaları bitmek üzere. Gerçekten bakıldığında %20'nin üzerinde, bir yılın sonunda %20'nin üzerinde kilo verme var ve gerçekten bakıldığında muhtemelen endikasyon alacak. Yani şu anda faz 3'ü de bitmek üzere.
Diğer bir üzerinde şu anda heyecanla beklenen maritit dediğimiz farklı bir yol üzerinden etki eden bir iğnemiz daha var. Bunun farkı, diğerlerinden farkı şu, o da şu anda faz 2 çalışması bitti, faz 3'e gelmiş durumda. Biliyorsunuz şu anda semaglutid olsun, tirzepatid olsun haftalık yapılıyor. Bu maritidin farkı şu, maritid faz 2 çalışmasında aylık hatta 2 aylık aralıklarla yapmışlar. Bakın ilk çıkan zayıflama iğnesi Victoza ya da Saxenda, liraglutid her gün yapılıyordu. Sonra ne çıktı? Semaglutid, tirzepatid çıktı. Haftalık yapılmaya başlandı. Şimdi gelecekte aylık tedaviden bahsediyoruz. Yani siz ayda bir iğne yapacaksınız ve bakacaksınız bir sene sonrasında yine diğer bu mevcut iğnelerle aynı etkinliği göreceksiniz. %20 bir kilo kaybınız olacak. Gerçekten heyecanla bekliyoruz. Şu anda faz 3 çalışmaları yapılıyor ve muhtemelen bunların bütün çalışmaları önümüzdeki sene bitecek ve önümüzdeki sene sonunda ve 2027'de muhtemelen piyasaya girdiklerinde artık çok fazla alternatifimiz olacak. Tabii bunlar bize neden heyecanlandırıyor? Şu var, her yeni gelen tedavi şekli bir öncekinden daha iyi olmak zorunda. Ne olacak? Daha etkili olacak, yan etkileri daha az olacak. Zaten bizim beklentimiz bu. Yan etkiler daha az olsun, daha etkili olsun, kullanımı daha rahat olsun. Haftalık yerine aylık yapalım. Bize bir sene sonunda daha fazla kilo verdirsin ya da ilk 6 ayda biz hedefe varalım. İşte safra kesesiyle ilgili yan etkileri olmasın, olmasın da olmasın bakıldığında. Bunun dışında şu anda ağızdan alabilecek şu anda tedaviler de üzerinde de çalışmalar var ama semaglutidde çok da istenilen bir sonuç alınmamıştı. Muhtemelen iğneler üzerinde tedaviler devam edecek ama ne olacak? Haftalık yerine yavaş yavaş aylık tedavilere geçeceğiz. Evet, gelişmeler oldukça ben sizi haberdar edeceğim. Gerçekten ben biyoteknolojiyi, yeni gelişmeleri seviyorum, takipte ediyorum ve bu konuda ben de diyorum ki lütfen biyoteknolojiden yana üzerinize ne düşüyorsa ondan alın. Uzak kalmayın diyorum. Uzak kalmayın. Biyoteknoloji tedaviler bizim her zaman yanımızda. Bunu unutmayın. Evet, siz de fazla kiloluysanız, kilo veremiyorsanız zayıflama iğnesine ihtiyaç duyabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Bir hekimden yardım talep ediyorsunuz. Evet. Bu şekilde bugünkü programımızı sonlandırıyoruz. Label Grup stüdyolarında Soner ve Alex'le beraber hepinize sağlıklı günler diliyorum.